Takma adı Evlerin Öyküsünü Yazan Şair. yüz altı yıl önce bugün bin dokuz yüz on altı yılı daha pek çoğumuz yokken dünyada Mahcubiyet Sokak Tevazu Dairesi'nde yaşamış. Odası dünyadan büyük. Bir kelimeye birden fazla anlam yüklemeyi seven, buğulu şiirlerin sahibi, gerçek şiir severlerin favori şairdir. İlk öğretimde ısrarla kaçınmamız tembihlendiği Gil ekini en güzel taşıyandır soyunda. Ayrıca İstanbul Beşiktaş'ta bir sokağa ismini verir bu ustanın adı. Hep üst sıralarda bir şair olmuştur. Birden hatırlarsın, o da seni. Birden, bazen. Nerede, ne yapar şimdi? Parlar bir özlem anılar arasında. Bu akşam ne garip bir sözcük. Sanki ilk duydum, yadırgıyorum. Akşam bilmem bulur muydum yollara baksam. Söner yangın birazdan. Yatışır özlem. Bir gün karşılaşırız. Bir gün, bir yarım akşam. İyi ki doğdun Behçet Necatigil.